Arkadaşlar merhaba. Daha önce bu konuyu sıkça belirtmemize rağmen hala sorular çokça geliyor ve tekrar belirtiyoruz ki Hektaş'ta rüçhan hakkı kullanılmasına az kaldı arkadaşlar. Süre azaldı. 26 Ekim'de bitiyor. Evet. Hektaş'ın bugünkü değerini söyleyeyim ilk önce. 29.50 ile kapattı. %1.73. Bununla ilgili günlük rapor videomuzu yayınladık. Buradan da dinleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunu bir sorun reddi olarak verelim. Kesinlikle bu bilgiler, vermiş olduğumuz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Bizim bilgilerimize göre sadece yatırım yaparsanız kar da edebilirsiniz, zarar da edebilirsiniz. Bunda sorumlu değiliz. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız olursanız seviniriz. Bu sizin için kolay bir şey. Bizim için ise motivasyon açısından önemli. Evet arkadaşlar, süre azaldı. Hektaş'ta rüçhan hakkı kullanılmazsa ne olur soruları geliyor. Buna cevap verelim. Diğer hakkı demek. Rüçhan hakkı ne demek? Türkçesi diğer hakkı. Hissedarın sahip olduğu bir haktır bu. Sadece hissedarlar sahip olabilir. Yani bölünmeden sonra alanlar mesela diyor ki ben rüçhan hakkımı kullanacak mıyım? Yani senin rüçhan hakkın yok. Daha önce bölünmeden önce olanların var. Ancak bu hakkın kullanımı kimi zaman arkadaşlar unutulmakta. Ve son zamanlardaki istatistiklere göre bunu daha önceki videolarda da belirttik. Bu kullanılmayan hakların %3 olduğu söyleniyor. Her bedelli sermaye artırımında kimi yatırımcı bu hakkını bilerek ya da bilmeden kullanmıyor, unutuyor, görmüyor, kapatıyor, hisseyi alıyor, kapatıyor. Hep biz bunu tavsiye ediyoruz ya. Bölünmeden bile haberi yok yatırımcının. Bu kadar net bir yatırımcı aslında ama rüçhan hakkını bölündüğü için kaybediyor. Hatta bedelli sermaye artırımına gitmiyor tabi haliyle. Rüçhan hakkının kullanılmaması ya da unutulması kesin ve kesin olarak hissedarın zararına bir durumdur. Şirket kazanır burada. Şirkete kalır bütün rüçhanlar. Evet, rüçhan hakkının kullanılmaması ya da unutulması hissedarın zararınadır. Rüçhan pazarında kullanmayacaksan satacaksın arkadaşlar. Rüçhan pazarında, şu anki pazarda mesela Hektaş R'lerini satacaksınız. Bu kadar. Daha önce de bunu sıkça söyledik. Satacaksınız kullanmak istemiyorsanız. Yatırımcının zarar etmemesi için bedelli sermaye artırım sırasında yeni bir pay alma hakkını kullanması gerekir. Yani çünkü zarar eder yoksa. Yeni pay alma hakkını kullanmak istemeyenlerin arkadaşlar önünde iki tane yol vardır. Bunlardan birisi bedelli süreci başlamadan önce hisseyi satmak. Evet, bedelli süreci başlamadan önce hisseyi satmak. Bölünmeden önce. İkincisi de bedelli süreci başlamışsa yeni pay alma hakkını rüçhan pazarında satmak. Evet. Hektaş %150 biliyorsunuz bedelli sermaye arttırımına gitti. Yeni pay alma hakkı da 12 ile 26 Ekim tarihleri arasında 15 gün süreyle kullandırılıyor hissedarlara. Evet. 12-26 Ekim kaldı 5 gün. Henüz rüçhan hakkını kullanmayan yatırımcıların son güne bırakmaları sıkıntılı olabilir. Banka sorunları olabilir. Farklı sorunlar olabilir. Bu yüzden kullansalar en yakın sürede iyi olur.
Rüçhan hakkını kullanmak istemeyenlerin ise sahip oldukları yeni pay alma, yani bu rüçhanlarını, haklarını, diğer haklarını satmaları gerekir arkadaşlar. Süre sonunda kullanılmayan payların olması halinde ne olur peki? İşte biraz önce de söylediğimiz gibi satmazsanız, kullanmazsanız yeni paylar 2-3 gün içinde borsada birinci piyasada oluşacak fiyattan halka arz edilecek ve satılacaktır. Haliyle de şirkete kalacaktır. Rüçhan hakkını kullanmayanlar ya da yeni pay alması hakkını satmayanlar arkadaşlar, rüçhan hakları kadar zarar edeceklerini lütfen unutmasınlar. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama Hektaş'la ilgili çok soru geldiği için bunu tekrar hatırlatma babında rüçhan hakkı ile ilgili aydınlatıcı net bir bilgilerimizi verdik. Evet arkadaşlar, lütfen abone olmadıysanız kanalımıza abone olunuz, bildirim zilini açmayı da unutmayınız. Bol kazançlar efendim.